Merhaba güzellikler. Şimdi değişik etkinlikler içeren bir çalışma sayfamız var. Bunu birlikte yapacağız. İlk etkinliğimize bakalım. Modellere uygun çıkarma işlemlerini yan taraftaki boşluklara örnekteki gibi yazın diyor. Hemen örneği inceleyelim çocuklar. Çocuklar, burada karelerimiz var. Bazı karelerin üzerinde ise çarpı işaretleri var. Bu çarpı işaretleri konulmadan önce acaba burada kaç kare vardı onu bir sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tane karemiz varmış. Bu karenin kaç tanesine çarpı işareti konulmuş, yani alınmış çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesini almışlar, çarpı işareti koymuşlar çocuklar. Hemen bakalım. 10'dan 7'yi çıkarmış. Geriye kaç tane çarpı konulmayan kare kalmış? Hemen sayalım. 1, 2, 3 tane kalmış. Ve 10'dan 7'yi çıkarınca 3'ü bulmuş çocuklar. Alttaki çalışmayı yapalım. Evet, burada da karelerimiz var. Bu kareler hiç çarpı işareti konulmadan önce acaba kaç taneydi? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, hiç çarpı konulmadan önce 10 taneymiş. Kaç tanesine çarpı konulmuş? Yani alınmış? 1, 2. 2 tanesi alındığı için, yani azalma olduğu için hangi işlemi yaparız çocuklar? Çıkarma işlemi. Kaç tanesini almıştık? 2 tanesini. Evet, çarpı konulmayan yani kalan karelerimiz kaç tane? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane karemiz bizde kaldı. Alttaki örneğe geçelim çocuklar. Yine çarpı konulmadan önce kaç tane karemiz vardı? Hemen sayalım. Yani azalmadan önce kaç karemiz vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 karemiz varmış. Bunun bir tanesini aldık. Aldığımız için çıkarma işlemi çocuklar. Acaba kaç kare kaldı? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 karemiz kaldı. Bu etkinlikte çocuklar sizinle yapacağım yer bu kadar. Diğerlerini sizlerin yapmasını istiyorum. Yaptıktan sonra mutlaka benimle paylaşın çocuklar.
Alttaki etkinliğe geçiyoruz. Şifreli toplama işlemleri diyor. Ne diyor? Aşağıdaki işlemleri yapın ve şifreyi bulun diyor. Hemen işlemleri yapalım. 1 ile 18'i toplamış çocuklar. 18 büyük olduğu için aklımda üzerine 1 ekliyorum. Kaç yapar? 19. Güzel. Bu işlemin üzerinde bir harf var. Hemen bu harfi bu sayıyla eşleştirelim. Bakın 19 burada. 19'un harfi neymiş? K harfiymiş. Hemen buraya yazdık çocuklar. Diğer işleme geçelim. 4 ile 8'i toplamış. 8 aklımda. Üzerine 4 sayacağım. 9, 10, 11, 12. Hemen yazalım 12. Bu işlemin üzerinde A harfi var. Hemen sonuçla harfi aşağıda eşleştirelim. 12'yi bulalım. Bakın 12 burada. 12'nin altındaki kutuya hemen A yazdım. Diğer işleme geçiyorum çocuklar. 7 ile 11'i toplamış. 11 aklımda. Üzerine 7 sayacağım. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hemen yazalım çocuklar 18'i. 18'in üzerinde ise bakın bir yıldız işareti var. O zaman altta yıldızla 18'i eşleştirelim. Evet. Diğer işleme geçiyoruz. 8 ile 7'yi toplamış. 8 büyük olduğu için aklımda üzerine 7 sayacağım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yazdım. Bu işlemin üzerindeki harfimiz M harfi. Altta 15 ile bakın 15 burada. M'yi eşleştiriyorum. 15'in altındaki kutuya M'yi yazdım. Diğer işleme geçtik. 1 ile 8'i toplayacağım çocuklar. 8 aklımda. Üzerine 1 sayarsam 9 yapar. Bu işlemin üzerindeki harfimiz ise G harfi. Altta 9'u buldum. 9'un altındaki kutuya hemen G harfini yazdım çocuklar. Diğer işleme geçiyorum. 3 ile 8'i topluyoruz. 8 aklımda. Üzerine 3 sayıyorum. 9, 10, 11.
Bu işlemin üzerindeki harfimiz ise O. Alttaki tabloda 11'i buldum ve altındaki kutucuğa O harfini yazdım. Alttaki işlemleri de sizlerin yapıp tabloya yerleştirmesini istiyorum çocuklar. Daha sonra benimle bunu mutlaka paylaşın. Bakalım şifrede ne çıktı, çok merak ediyorum. Evet, sayfadaki diğer etkinliğimize geçtik çocuklar. Bu etkinliğimiz şifre çözme çalışması. Ne diyor? Aşağıdaki harf numaralandırmalarına göre verilen şifreli kelimeleri ortaya çıkar diyor. Hemen bakalım. En başta 7 var. 7'nin üzerinde hangi harfimiz varmış? E harfi. Biz de E harfini en başa yazalım. Yanında 1 var. 1'in harfi hangi harfmiş çocuklar? K harfi. K harfini yazıyorum. Yanında 5 var. 5'in harfini hemen bulayım tabloda. Evet, M harfi. Hemen yazıyorum. 7'nin harfi neydi çocuklar? E harfiydi. Evet, daha sonra yine 1'in harfini yazacağız ve K harfi. Aa, ne çıktı? Ekmek. De yan taraftakini yapalım çocuklar. Evet, 1'in harfi neydi çocuklar? K harfi. İlk 1 olduğu için 1'in harfini yazıyoruz. Sonra 9'un harfine bakıyoruz panoda. O harfiymiş çocuklar. O'yu yazdık. Sonra yine 1 var. 1'in harfi K harfiydi. Evet. 8'in harfine bakıyoruz. U harfi yazdık. Aa, kelimemiz koku. Diğer ikisini ise sizlerin bulmasını istiyorum. Bulduktan sonra mutlaka benimle paylaşın çünkü çok merak ettim. Acaba orada hangi kelimeler çıkacak? Sayfamızdaki diğer etkinliğimize geçtik çocuklar. Topla, çıkar ve ilerle etkinliği. Sırasıyla işlemlerin sonucunu bul ve Pepe'yi ok yönünde bulduğun sonuç kadar ilerlet diyor. Bakalım nasıl olacak? Pepe bizi bekliyor çocuklar. İşlemleri bir yapalım ama işlemleri yaparken işaretlerine dikkat edelim. Çünkü aralarda çıkarma işlemi de var. Unutmayalım. 5 ile 7'yi toplamış çocuklar. 7 aklımda. Üzerine 5 sayacağım. 8, 9, 10, 11, 12. Hemen yazıyorum. 12. Bulduğum sonuç kadar bakın çocuklar sağ tarafa ilerlemem istiyor. Hemen ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 tane ilerledim. Diğer işleme geçelim çocuklar. 1 ile 5'i toplamış. 5 aklımda. Üzerine 1 sayacağım. 6. Şimdi 6 kadar aşağıya inmem istiyor. 6 kutu kadar aşağıya ineceğim. Hemen iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi hemen diğer işlemi yapalım çocuklar. 11'den 1'i çıkarın diyor. Evet, 11'den 1'i çıkaracağız. 11 aklımda, bir tane geriye doğru sayıyorum. Kaç bulurum? 10. Aferin. İşlemin sonucu kadar sol tarafa ilerlemem istiyor. Hemen ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet çocuklar, bu etkinlikte de sizlerle buraya kadar yapacağım. Diğer 3 işlemi sizlerin yapmasını istiyorum. Yaptıktan sonra mutlaka benimle paylaşın. Bakalım Pepe hangi harfe doğru gidecek? Çok merak ettim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın çocuklar.